Selamlar efendim, hoş geldiniz. Yine hafta başı pazartesi önümüzdeki şöyle bir on günün projeksiyonunu e, açacağız. Durum nedir? Buyurun oturun, ben de şöyle bir geçeyim. Şimdi çok yağışlı bir iki hafta değil ama kuvvetli yağışlar var arada gelip giden. Yani süre olarak uzun değil ama geldiği zaman vurucu geliyor. Hep bahsediyoruz ya, e, Mayıs ve Haziran'a göre Temmuz ve Ağustos'ta yağışlı gün sayısı azalıyor ama şiddeti azalmıyor diye. İşte İç Ege'de ve İç Anadolu'nun batısında, e, Afyon, Kütahya, Uşak, Denizli kısmen içerisinde ve Eskişehir dolayları. İç Anadolu'nun batısı. E, bu gece yarın da devam edecek şey zaten alıyor ve almaya da devam edecek. Yarın öğleden sonrasına kadar kuvvetli sağanaklar, su baskınları yapabilir. Yıldırımlara dikkat. Ee, Karadeniz'in orta ve doğu kesimleri ayrı bir sistemin etkisinde. Bu yağışlar da biraz tehlikeli. Özellikle çarşamba, perşembe, cuma gece Ordu, Giresun, Samsun dolaylarında dikkat diyoruz. Yıldırımlara da, su baskınlarına da ve pazartesiye kadar da kesintilerle sürecek bu yağışlar. Bunun dışında yurdun birçok noktası güneş alıyor. Güney alıyor, Güneydoğu alıyor, Doğu Anadolu alıyor, İç Anadolu'nun büyük kısmı alıyor. Marmara'da işte nem var biraz, parçalı bulutlar oluşuyor. Ama daha ötesi yok. Bugünlerde ara ara bu çarşamba, perşembe biraz bulutlar artacak. Güneş az, bulutu çok ama en nihayetinde güneş görülüyor. Bugünlerde nem yüksek. Marmara'da özellikle, daha doğrusu orta ve batı bölgelerin büyük kısmında. Şimdi bu Marmara'daki nem devam ediyor. Bir arada yüzde kırk beşlere iniyor, altmışlara çıkıyor ama nem bunaltmayı sürdürüyor. O arada rüzgar yetişiyor. Rüzgar e, bugünlerde kesintilerle sert Poyraz'dan. E, ama Perşembe, Cuma'dan itibaren kesintisiz sert esiyor olacak. Bu da e, tabii o arada nemin getirdiği hissedilen e, sıcaklığı diyoruz ya, artırıyor diye. O bunaltıcılığı telafi edecek, biraz aşağıya çekecek. Ama sıcaklıklarda, gerçek sıcaklıklarda değişim yok. İşte İstanbul otuz bir, otuz iki, otuz üç derece, Güney otuz üç, otuz dört derecelere devam edecek. Edirne dolayları otuz üç, otuz dört derecelere devam edecek. Akdeniz'de e, bir değişim var. Orta ve kuzey bölgelerde bu İç Ege'ye ve Karadeniz'in orta ve doğu kesimlerine gelen yağıştan bahsettik. Bunun dışında bir değişim yok. Sıcaklıklar da dalgalanmıyor. Güneyde bir değişim var. Akdeniz. Akdeniz'de sıcaklıklar özellikle Batı Akdeniz'de ve Güney Ege'de tırmanıyor. Antalya işte otuz iki otuz üç derecelerden şimdi otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuzlara doğru ilerliyor. Bugünlerde nem bunaltıyordu. Haftanın ortasından sonra sıcaklar bunaltacak. Nem aşağıya çekilecek. yüzde altmışlardan elli beşlerden nem inecek yüzde on beşlere. Burada tabii birçoğumuz şey diyor olabiliriz. Yani e, sıcak olsun ama nem olmasın, çok kötü bunaltıyor diye. Evet, böyle bir durum var.
Ve bu muhtemelen e, ardından gelen uzunca bir sürede devam edecek. Yani bu haftanın ortalarında nem aşağı çekip sıcaklık tırmanıyor dedik ki önümüzdeki haftanın da büyük kısmını e, aynı hava koşulu kapsıyor olacak. Ama bunun da tehlikesi biliyorsunuz akciğerlerimiz, yani ormanlarımız e, risk altına giriyor. Risk altına giriyor derken aslında risk nerede biliyor musunuz? Bizim duyarsız davranışlarımızda ve bazen de kötü niyetlerde. O nedenle, çünkü orman yangınlarının büyük kısmı insan e, faktörlü, yani sebepli. Çok büyük bir kısmı da ihmal zaten. O nedenle biz bugünlerde biraz daha dikkatli olalım. Çünkü meteorolojik koşullar neden olmuyor, destek veriyor ve nem oranı aşağı çekip sıcaklık yükselince de bu destek artıyor. O nedenle e, mümkün mertebe lütfen ormanlık alanlarda ateş yakmayın. Eğer bir şüphe duyduğunuz bir duman, bir şey görürseniz de Alo yüz yetmiş yedi orman yangını ihbar hattı olduğunu unutmayın diyoruz. Genel olarak herhalde anlaşılmıştır. Güneydoğu zaten güneşleniyor. İki haftalık dönemde kırk derecelerin sıcaklığı çok, çok altına inmiyor. Akdeniz'de nem yüksek, sıcaklık ortalamalardaydı. Şimdi nem düşüyor, sıcaklık tırmanıyor. Bu haftanın ortasından itibaren önümüzdeki haftayı da kapsıyor. İç Ege'de gök gürültülü sağanaklar var bugün, yarın öğleden sonrasına kadar. Karadeniz'in orta ve doğusu da bu çarşambadan pazartesiye kadar kuvvetli sağanak alıyor. Önümüzdeki haftada yağış yok. Marmara nasıldı? Biraz nemi yüksek. Nem çok fazla değişmiyor. Ee, sıcaklık da çok fazla dalgalanmıyor. Parçalı bulutlar arasından güneş görüyoruz. Arada fazla görüyoruz, az görüyoruz ama görüyoruz. Ee, rüzgar burada belirleyici. Bu haftanın ilk yarısında kesintilerle sert. Perşembeden itibaren yaklaşık bir beş gün altı günde kesintisiz sert esiyor olacak. Böyle oldu mu? Hadi görüşelim. Hoşça kalın.